Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ilave macera ile ilgili arkadaşlar bilinmeyen bütün abidik gubidik şeyleri anlatacağız inşallah. Evvela buraya girmeniz için arkadaşlar size anahtar lazım. Anahtarın ilki mailden geliyor. İki tane anahtar geliyor. Daha sonra da her gün arkadaşlar takvimden geliyor. Takvimimize bakarsanız görürsünüz. Her gün ikişer tane gelecek size. Şimdi buraya geliyorsunuz ve bitirebileceğiniz bir zorluk seviyesinde ki hepsi ortalama daha öncekilerle aynıdır. Biz 5. seviyeye giriş yapalım acılar. Takım olarak da hemen hemen her çeşit yoldan gidebilecek bir takım kuralım. Mesela bir Ghost takımı oldukça önemli. Ghost en azından yanında Wasp olsun. Bu bir acılar. Başka ne tarz bir şey lazım olabilir? Belki güç boşaltma lazım olabilir. Doktor Doom alalım. Ondan sonracığıma bağışıklığımız falan filan zaten var. Onun dışında ayakta kalabilecek bir iki alalım. Mesela Shang-Chi alalım. Bir de ne alalım böyle çok abidik gubidik entel dantel görev olabilecek. Nono Shulk alalım. Nono Shulk alalım. Dursun arkadaşlar. Şu sağ alt tarafta anahtar var. Anahtara basıyoruz ve giriş yapıyoruz. Şimdi ben burayı daha önce iki kere oynadım arkadaşlar. Şuradaki anahtarlar her biri her hafta başka yollar açılacak arkadaşlar. Şimdi ilk olarak burada var. Kaç yol var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç tane var lan? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yol var arkadaşlar. Her yoldan gittiğinizde ödüller farklı. Mesela şurada Void ile başlayan yol vardı arkadaşlar. Ben o yolu gittim. Oradan Alfa 3 parçası çıktı. Onun dışında nereden gittim? Neydi lan bu gundinin adı? Mistik Örümcek. Mistik Örümceğin oradan gittim arkadaşlar. 4 tane Alfa 2 verdi. Ondan sonracıma diğer yollarda ne varmış? Hemen şuradan notlara bakalım. Mesela She-Hulk'un olduğu yer. Groot'la başlayan var arkadaşlar. Bu sandık altın veriyormuş. Ondan sonracığıma başka ne varmış? Havok'un olduğu yol varmış. Burası da 6 yıldız parçası veriyormuş. 2500 parça 6 yıldız veriyormuş. Rocket Raccoon'un olduğu yer varmış. Rocket Raccoon nerede? Çalmışlar Rocket Raccoon. Rocket Raccoon'un yol mu var? Ben mi göremiyorum? Allah Allah. Aha burası. Rocket Raccoon'un yolu da arkadaşlar 6 yıldız imza taşı varmış. Şu aşağıdaki Wasp yolunda da arkadaşlar ne demişler? Özel parçalar varmış. Tamam, oraya gidelim bakalım. Ne varmış? Yolda ne varmış bu arada? Karalarda ne varmış? Falan filan falan filan. Hep aynı terane. Gel bakalım.
Sağdan sağdan gidelim. Sanıyorum bu bir de acılar şey var. Kasa buluyorsunuz bir tane. Şifreli kasa buluyorsunuz. Şifreli kasayı da bulduğumuz zaman da onun da şifresi 3174 arkadaşlar. Sanıyorum bu yoldaki oymuş. Hemen Ghost'la başlayalım. Hemen Ghost'la bir başlayalım bakalım. Parça sandığın içinden ne çıkıyor bilmiyorum. Sadece şifreyi biliyorum. Şifreyi nasıl buluyoruz? Arkadaşlar söylüyor. <laughs> Allah razı olsun arkadaşlar söylediler. Baran Reis de Halil Reis söyledi. Sağ olsunlar. Onlara da selam olsun. Ben şifreyi onlardan öğrendim. <laughs> Ah be, iyi ki kaldı. Tamamdır, bu bir. Bu arada tabii bunları dövdükçe de ISO görevleri var arkadaşlar. Şunlar var. Şuradan mesela hero dövüyorsunuz. İşte atıyorum bir tane Wasp yani. Bunu düello da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Düello için nickler vardır mutlaka ama onlara da bakarım. Ama girip Wasp yazsanız mutlaka çıkar. Mesela ne var? Groot döv var. İşte Elsa döv var. Yüce Büyücü döv var. Havok döv var. Onu bunu döv var. Hacılar S6 veriyor ya. Aa, S6 parçası vermeye başladı. Oyunun tipini kes. Çok acayip. Bununla ilgili de ekstra bir video yaparız. Artık herkes aylık macerayı bitirmek zorunda. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Ona lan S6 parçası ne öyle? Allah Allah. Bak bu tekno karınca da çok iyi ha. Ben bunu da beğeniyorum. Bu köfte de güzel. Neyse, engellenemez olduk hacı. Yapacak bir şey yok. 1, 2, 3, 4 ve L2 gelir. Piu. Nonuşluk da güzel. Koçum benim. Bütün hero'lar güzelleşti yahu. Ve geldik The Dr. Ahtapot'a. Ondan sonra mevzu derin. Dr. Ahtapot'a da nonuşluk atalım. Nonuşluk da var ya, sıyırdı kendine. Oyunda hemen kendine yer edinen abidik gubidik arkadaşlardan bir tanesi. Tamam. Şimdi sen Blue Hayat. Biz de sana 1, 2, 3 ve L2.
Adam blok delici. Evet acılar, geliyorsunuz. 3 adam dövüyorsunuz. Ve sandıklarınızı alıyorsunuz. Artık içinden ödüller çıkıyor veyahut da dediğim gibi şifreli bir kasa çıkıyor. Kasadan da şifre açılıyor. Ne çıkıyor içinden bilmiyorum ama onun. Bakacağız, göreceğiz. Şeytani duyarlı kristal parçası çıktı. Allah Allah. Şifreli kasa çıkmadı lan. Demek ki buranın ne çıkıyormuş? Aylık macera parçası şey. <laughs> Aylık şövalye şey çıktı ya. Allah Allah. Şifreli kasayı bulamadık, iyi mi? Gel bakalım, bir anahtar hakkım daha kaldı. Onu da kullanalım. Şimdi hacılar bir Havok'un olduğu yer kaldı. Havok'un olduğu yer 2500 parça 6 yıldız veriyor. She-Hulk'un olduğu yer altın veriyor. En soldaki yerde kim var lan? Ha, oraya giremiyorum. <laughs> Allah Allah, ben yeşil yeşil kasa ne güzel duruyor diyorum. Şimdi bu var, bu var. Bir tane daha olması lazım. Ha, bir tane de burada ahtapotlu. Rocket Raccoon'un yer neymiş? 6 yıldız imza şeyi veriyormuş. Allah Allah. O zaman Havok'un olduğu yere gidelim hacılar. Havok'un olduğu yere. Bu kasayı bulduğunuzda hacı şeye geliyorsunuz. Stokların oradan kasanız gözüküyor arkadaşlar. Kasaya geliyorsunuz, tıklıyorsunuz, 3174 yazıyorsunuz. 3174 yazıyorsunuz. Ondan sonrası bam bam. Gel bakalım, burası da 6. Bize kasayı bulamadık. <laughs> Bir sonraki anahtarda kasa açacağız inşallah. Dövüş başlasın. Yavrum benim, Ghost'un dövüşünün temizliğine bak ya. Yeter ki rakip azıcık oynasın. Azıcık. Haydi bakalım. Kasayı bulamadık acılar. Ganimet bizde değil. Havoc. Havoc'e de Nanoshulk. Nanoshulk Havok'un hakkından gelir. Evet, Havok'tan çılgın hareketler.
Yapıştırdım bloğuna. Böyle geride oynayan köfte hero'lar için blok delme olayı güzel. İyi geldi lan blok delme olayı. Birkaç hero daha geldi ya böyle. Hatta sinerjilerle bilmem kime falan da blok delme. Aman falan filan. Evet hacılar, geldik. Dr. Ahtapot'a 98 tane kara var. Hadi buna da Doktor Doom yapalım. Harekete bak. Sinsi ve öfkeli. O zaman şöyle yakışıklı bir L2 atayım. Adam da hasar yememeye yemin etmiş galiba yahu. Güzel. Zırhı delik deşik oldu artık. Piyu ve acılar bu da biter. Bakayım buradan kasa çıkacak mı? Kasa çıkarsa eyvallah. Çıkmazsa nanay. Kasayı da hem görmek hem de göstermek isterdim ama nasip değilmiş. Kasa. Oo, kasayı da buldum lan. Hemen 6 yıldız parçası buldum. Belalı kasayı buldum. Şimdi onlar düşünsün. Bakalım belalı kasayı açacak mıyız? Açabilecek miyiz? Falan filan. Stok. Diğer. Hacılar belalı kasaya eşyayı kullan diyorsun. Şimdi hacılar 31.74. Dur la şunların ekran fotosunu alayım, kullanırım. Evet, 3'e bastım ve kasa açıldı. <laughs> Ne oldu sonuç? Nanay. Kasayı açtık arkadaşlar. Bu kadar bitti, görüşürüz. Ne bir şey vermedin mi? Bir şey vermedi acılar. Ha dur. Devamı varmış lan.
31 yaptık. 74 yapıyoruz hacılar. 74 ve kasayı açıyoruz. Ve işte içinden anahtar çıktı. <clears throat> Allah Allah. <clears throat> Dur bakalım hacılar, anahtar çıktı içinden. Nanay. Buranın adı ne anahtarı lan o? Yeşil anahtar çıktı. İkinci bölgeye geçiş izni için. Tabii şu anda maceranın içerisine giremiyorum. İçerisine girdiğimde artık bu yeşil anahtarı da nasıl kullanacağım bakarız hacılar. Onlar herhalde daha büyük ödüller falan vardır diye tahmin ediyorum. Ama aslında direkt kullanmamak lazım onları hacılar. Neden kullanmamak lazım? Ödüller bir belli olsun. İçinde ne var? Başka arkadaşlar girsinler, keşfetsinler arkadaşlar. Onlar keşfetsinler. İçinde en güzel hangisi varsa ben zaten size onu haber veririm. İnşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.